Beyler R veriyorum.
Geliyor.
Durun. R veriyorum.
Kim lan? Edon işareti çıkıyor üstünde.
Arkada, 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 arkada geliyorlar
Adamlar
Arkadan geliyor.
kanka, geldiler.
E buff'ını çek, E buff'ını çek. Çık yukarıya doğru.
P A'yı kaldırın.
Gel yukarı doğru. P'ye e, diğer tendonunu bas. Diğer tendonunu bas. Bas diğer tendonunu.
Yani-
Yapacak bir şey yok. Diğer tendonunu bas.
Koyulamadım.
Yukarı doğru fight'la. Notta kalkan hemen geliyor. Not önüne gel. Gel yukarı doğru ilerliyorsun. Gel yukarı doğru hemen. Not önündekiler hızlı geliyor. Gel, sayıları az şu an. Zitli grab, zitli grab vur buraya. Çok güzel.
Bastım.
Çık yukarıya, çık yukarıya, çık yukarıya. Kazanıyoruz burayı, gel. Beni görün bak. Full etrafımda oynamanız lazım beyler. Adamlar bunu güzel yapamayacak zaten. Güzel grab vuruyorsun buraya. Tepeye doğru gel şimdi. Tepeye doğru gel. Uzaklaşmayacaksın. Adam peşleme bak. Daha güçlüyüz adamlardan. Adam peşleme. Taybekli push attıracağım şimdi. Heal, heal çevir hemen. Heal çevir hemen. Heal çevir hemen.
Bir tane var.
Yukarıda.
Tekli at.
Güzel, tamam. Dur. Gel benimle. Beni takip et. Beni takip et. Zıpladım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Bu yokken hemen fightlamamız lazım. Benle geliyorsun hemen şimdi gel.
Öldü, öldü.
Gel benle. Gel benle, beni takip et. Engage attıracağım. Gel. Tepedeyiz. Aşağı doğru indireceğim. Tayebe'yi veriyorum. Bekle. Bekle. üçten geriye sayıyorum. Gel yanıma. üç, iki, bir. Aldın Tayebe'yi. E'ni Z'ni çek. İlerliyorsun benle. Gel. Pushluyorsun. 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 Gir şuraya. Gir, çok güzel. Frabzor Grab'de oynuyorsun buraya. Arkaya sızın. Beyler bravo. Nodo önünü dövüp hemen çıkmamız lazım. Aşağı doğru gel. Aşağı doğru gel. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Sal orayı. İn aşağı doğru. Sal. İn aşağı. Çok güzel. Bubble yedik.
Dönün, dönün.
Gel tepeye tepeye doğru tepeye doğru geliyorsun. Hemen çıkma tepeye, sakin ol. Herkes gelsin, bir koruyalım. Tamam. Tepeye doğru disengage. Movement skill'lerini kullan, çık tepeye. Çık tepeye, çık tepeye, çık tepeye.
En tepede heal atacağım. Tepeye gel çabuk.
Bekle, herkes gelsin. Çık tepeye, çık tepeye, çık tepeye, çık tepeye, çık tepeye.
Gel, çeviriyorum.
Ölmeyeceksiniz beyler, bakın birlikte oynayalım. Engage gelirken bana söylemeye çalış Alp. Bir tık aşağı ineceğiz şu an.
Okey, önde duruyorum.
E-buff'ı dönenler çeksin. Z'ni çektin. Gel benle, gel benle in. Gel benle in. Engage at, engage at, engage at, engage at, gel.
Geride, ayağına da
Gel, yüzde elliyi koydum arkaya. Gel hemen. Gel hemen oyna buraya. Çok güzel beyler, bravo. Killleri içeride kaldırmaya çalışın. Burayı hemen wipe'layıp çıkmamız lazım buradan. Hemen wipe'la çık buradan. Aşağı doğru in, aşağı doğru in, aşağı doğru in. İn aşağı doğru, aşağıda fight. İn aşağı doğru. Tepeyi unutmuyorsunuz. Tepeye çıkaracağım herkesi. Canı az olan çıksın. Yeni doğan hemen tepeye koşuyor. Avantaj bizde şu an.
Tepeye geliyorlar, tepeye geliyorlar, tepeye geliyorlar.
Okey.
Soldan.
Soldalar.
Haribo'yu oyna. Haribo'yu oyna hemen. Kes bunu. Tamam, sıkıntı yok. Tepeyi sal. Fight diyorsun burada. Tepeye doğru gel.
Tendonlarınızı bensiz basmayın beyler. Bir tepede sayıyı toplayalım. Şu tepeye doğru gelin. Gel tepeye doğru. Başka bir yerde fightlama ya.
Arkada biraz kalabalık.
Sal legeni, sal legeni. Tepeye gel, tepeye gel.
Tepeye yakınız bayağı.
Koy disengage'i, koy, koy disengage'i. Gel. Birlikte gireceğiz şimdi.
Hemen rage aktarın. Hemen rage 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 rage.
Ver iste rage'i. İste rage'i. Hızlı rage, hızlı rage, hızlı rage, hızlı rage. Hızlı rage. Bas X'e. Hemen geliyorsun. Gel. E buff'ını çektin gel. Gel dümdüz, gel dümdüz, gel dümdüz, gel dümdüz. Çok ayrı adamları hızlı oynamamız lazım. Chester'ı oynatmıyorsunuz. Tamam. Chester'ı hızlı gel, hızlı gel. Disengage atamazlar. Gir buraya. Gir buraya. Beyler süper. Çok güzel. Güzel girdik. Tepeye doğru gel. Tepeye doğru gel. Arkana sızanları keseceksin. Dön arkaya doğru. Dön arkaya doğru. Birlikte oynayacağız oraya. Arkaya sızanları kes bir. Gel şuraya.
Okey okey bekliyorum. Tamam.
Alp neredeler şu an? Ne taraftalar? Yukarıda mı? Not önü mü?
Gidiyorum öne. Nod önü.
Açıdan geliyorlar.
Aşağıdan geliyorlar.
Geliyor
Geliyor geliyor
E'ni
geliyor geliyor.
geliyor geliyor.
çek, E'ni çek, E'ni çek. İn, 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 in. Arkaya sız, arkaya sız, arkaya sız. Çok güzel. İlerliyorsun benimle, adamlar çok ayrıldı. Beni geçme. Beni geçmeden fightla. Şayı doçla, Şayı doçla. İki şayı yan yana. Sal bunları. Arkaya sız. Çok güzel, bravo. Şu Edizgil, Edizgil grappling kesin. Yapacak bir şey yok. Kesin etrafınızdakileri. Tepeye doğru döneceğiz.
Yerde ikisi. Osman.
Notta doğan hemen ilerliyor. Fight'a katılın. Not önünde takılmayın. Notta do fight'a katıl. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
Önce sana heal attım küçük.
Bir tık aşağı in, bir tık aşağı in, bir tık aşağı in. Tepedekiler aşağı, tepedekiler aşağı. Gel. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Gör beni. Osman bir tık çık geriye. Tam içine gireni kes şu anda. İçine gireni kes sadece. Bir şeyler deniyor, vur şuna. Tamam çık arkaya, çık arkaya. Çık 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 çık. Çık de burada. Şey wake buff'ın ne kadarı kaldı?
Kanka verdi ki on
on saniye.
Verdi.
saniyesi kaldı.
Tepede tepede şu an.
Tamam yapacak bir
Bir kısmı
on saniye.
şey yok. Gel.
tepede.
Diğer tendonunu push atacağız. Bekle. E buff'ını çek. Diğer tendonunu bas.
Geliyor geliyor biraz.
Diğer tendonunu bas. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle, çok ayrılar.
Bak öyle.
Tepeye kadar çıkma. Yüz, çok güzel yüzde yüz çubuğu. Oyna buraya hemen. Beyler siklik mükemmel yakaladık. Bravo. Hemen nod önüne dön. Nod önüne dön. Nod önüne dön. Dön not önüne. Dön not önüne.
Bir aldı bir tur.
Dön. Dön. Zitli'yi oynatma. Zitli'yi oynatma.
D P'leri kırk üç topluluğun bak.
Tamam nod önüne vur. Nod önüne vur. Nod önüne vur. Başka bir şey yapma. Çok güzel.
Triple heal dönüyorum sana.
Tepeye doğru gel. Tepeye doğru gel. Siktik burayı, tepeye dönelim.
Dönemedim.
Tepeye dönelim. Avantaj bizdeyken dön tepeye. Dön tep bak parça parça dön. Yerde adamın olmasın. Gel bir şuraya. Gel bir şuraya. Orta yerdesin gel. Orta bölge burası gel. Şurayı bir kes, tepeye birlikte çıkacağız. Çok güzel. Çok güzel. Arkayı ar- Nebulax'ı gör, kaçmasın Nebulax.
Hazırım.
Büyük T P attı. Bir tık ilerle. Bir tık ilerle, komutçuları yok.
Akali grab.
İlerle. Zintre'ye oyna. Oyna, düştüm.
Geliyor solundan.
Öldürtme. Çok güzel. Nod öndesin şu an. Geriye döndüreceğim. üçten geriye sayıyorum disengage için. üç, iki, bir.
B'de çık.
Çık tepeye. Çık tepeye. Çık tepeye. Çık tepeye. Nebulax aldınız. Bravo. Çık tepeye hemen. Çık. Çık tepeye. Canlar dolu olsun. Arkada rage iste. Gel sağa doğru. Gel sağa doğru direkt. Kalk sağdan ilerle. Notta kalk sağa doğru ilerle. Notta kalk sağa doğru ilerle. Gir hemen buraya. Gir hemen buraya. Yeni doğanlar girsin. Gir. Gir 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 gir.
Çok güzel. Dikkat et, hafif engage geliyor. Çok güzel. D P S çıkar yere. D P S çıkar yere. Çok güzel. İlerle yukarı doğru. İlerle yukarı doğru. Çık yukarıya. Çık yukarıya. Çık yukarıya. Çık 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 çık. Çık bizi sik.
Crit.
Çok güzel. Çok güzel. Süper. Arkaya doğru ilerliyorsun. Arkaya doğru ilerle. Sız arkaya. Sal şu tepeyi, sız arkaya. Sız arkaya. Kaçmasınlar. Çok güzel. Chester'ı Chester'ı peşle. Chester'ı peşle. Peşle Chester'ı. Peşle Chester'ı. Beyler arkaya doğru gelin. Tepedekiler ilerle. Düz ilerlemeye devam et. Tamam, geliyorsun benimle şimdi. Noda doğru yürü biraz.
Şey dönebiliriz şu an.
Tamam. Gel hemen tepeye. Tepemize gel. Tepemize.
Evet buff'ım.
Da ben
Hemen dön. Hemen dön. Ölme daha. Hemen dön.
Okey okey. Çoğumuzun doldu.
Hemen dön. E-buff'ını çek. E-buff'ını çek. Diğer tendonunu bastın. Diğer tendonunu bastın. İlerliyorsun dümdüz. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle. Kaçıyorlar, kaçırma. Lupis sal. Lupis sal. Lupis sal. Lupis sal. Peşliyorsun full. Full peşliyorsun. Tendonlusun, fightlayacaksın. Tendonlusun, fightlayacaksın. Gir. Bravo. Süper. Bravo Batuhan. Sik orayı. Sik orayı. Hepsi K D'li. Heal gelsin içeride. Chester'ı oynatmayın. Chester'ı oynatmayın. Heal ver Sejur. Heal ver Sejur.
veremiyorum şu an. Pardon.
Oyna burada. Çık yukarı doğru. Çık yukarı doğru. Yukarı doğru çık. Yukarı doğru çık. Çık yukarı doğru. Çık yukarı doğru. Haydi. Haribo yerde D P S çıkar. Şu yukarı gel. Yukarıya gel. Gel yukarı doğru. Gel yukarı doğru. Arada kalmayın.
Lan tut beni. Helal lan.
Vurup hızlı çıkmamız lazım beyler. Sola doğru ilerle. Notta kalk, sola doğru ilerle. Uğraşma Lupis'le. Evaları bir es geç.
Helal olsun.
Benim hiller C'de.
Sola doğru ilerle. Sola doğru ilerle. İlk tepedeyiz. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön. Fightlama. Dön ilk tepeye.
Push geldi soldan. Soldan push geldi.
Tamam. Dik, ilerliyorsun push'a doğru.
Hoş gel.
Bir tık ilerle. Adamlar daha eksik şu an. Gel. Gel oyna buraya.
D P'lerini kırdım. Gelenlerin hepsinin D P'sini kırdım.
Oy, süper. Tamam. D P'leri kırk oyna. Çok güzel.
Geç gelenleri de ben kırdım.
Tamam. Hemen oyna. Sikiyorsun burayı. Çok güzel. Beyler Evek'lere kanyaları oynatmayın. Bak Vaven K D'li vur şuraya. Vaven K D'li vur. Vaven K D'li vur. Sarı çerçevenin orada öldü, tamam. Hemen ilerliyorsun adamlara doğru. Legen'in yanına doğru gel. Legen'in yarın, yanında regroup ol. İçimizde Legen. D P S at şuna. Tamam, çok güzel. Bırak kaçsınlar. Peşleme. Bırak kaçsınlar. İlk tepeye disengage atacağız. Şu an üstünlük bizdeyken. Şu etrafındakileri kes. Süper. Blue'yi kes.
Ölü taklidi attı.
Blue'yi kes. Blue'yi kes. Blue'yi kes. Blue'yi kes. İlerle. İlerle Blue'ye. İlerle. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn şu şatkarla uğraşma. İn. İn. İn hemen. İn hemen. İn hemen. İn hemen. Çok güzel. Çok güzel, oyna şuraya. Oyna şuraya, adamlar engage attı. Gir buraya. Burada fight'la. İçeride heal kaldırabilen kaldırsın. Batuhan gelin tepeye doğru. Gel tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Gel tepeye doğru. Gel tepeye doğru. Gel tepeye doğru. Nebulax'ı peşliyorum. Gel. Tamam, dön tepeye. Dön tepeye. Dön tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Dönün. Şayevek buff'ını ver. Şayevek buff'ını ver. Bekliyorum. Verince söyle. Verdin mi?
Verdim.
Tamam.
Verdim.
A, in aşağı. İn aşağı. Şu Vaven'i bir peşle.
Gel. Gel engage atacağız. E'ni çek. E'ni çek. Vaven grab'de. Yok atamadık grab. Oyna buraya. Haribo'nun yanına oyna. Tamam. Sız arkaya. Sız arkaya. Sız arkaya. Sız arkaya. Disengage atıyorlar. Gel. Bravo Eray. Güzel yakaladık, gir hemen. K D'li adamlar. Çok güzel. Burayı kesip çıkmamız lazım. Bak bunu güzel yapamıyoruz. Gel. üçten geriye sayıyorum. İçine döneceksin. üç, iki, bir. Dön arkaya. Dön arkaya şu Nebulax'ı, Nebulax'a gel. Nebulax'a gel. Dön Nebulax'a. Grab'te kes. Amına koyayım kaçtı. Vur buraya. Çatkar yüzde yüz dikkat ediyorsun. Çık buradan. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye doğru dön. İlk tepe. İlk tepe dön. Dön. Dön hemen. Dön. Artı bitirelim şurayı. Dön. Dön ilk tepeye. Dön ilk tepeye. Dön ilk. Hızlı gel. Hızlı gel. Arrogant'a dön arkaya.
Ulti atıyor.
Dön arkaya. Dön arkaya. Arrogant'a fokus at. Dön. Fight'a katılmaya çalışıyor. Arrogant'a doğru dön. Dön. Gördün. Çok güzel. Kes Arrogant'ı. Grab'te kes şunu. Kes şunu. Heal çeviriyor. Kes şunu. Çok güzel beyler. Bravo. Heal kaldır. İçeride ölmeyeyim. Tamam ölmedim kalktım. İlk tepeye doğru gelin bir. İlk tepeye doğru gelin bir push attıracağım komutçuları yokken. Dön ilk tepeye. Dön ilk tepeye. Hemen tabek vereceğim. Gel şuraya heal kaldır. Heal kaldır Godslayer'sa. Hızlı. Hızlı heal. Hızlı heal ilk tepede. Hızlı. Dön şu ilk tepeye. Dön şuraya.
Biri içimize geldi. Tamam, disengage attı.
Tamam. Sıkıntı yok. Gel hemen taybek veriyorum. İleriye gidiyoruz. üç, iki, bir. Verdim taybeği. İçeride P'ye gelecek. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerliyorsun. Dümdüz ilerle. Trablası geç. Arkaya sız. Komutçuları yokken at engage'i. Çok güzel. O kadar arkaya sızma. Dön. Celenk fight'ın içinde kal. Dön arkaya. Dön arkaya. Çok güzel.
Full wipe'ladık galiba bu sefer.
W'yi peşleyin. Blue... Tamam. İlk, ilk tepeye dön. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön. Tekrar attıracağım engage'i. Bak. Kes çık hızlı yapmamız lazım. Biliyorum fight böldüğümün ama yapacak bir Hızlı rage. Hızlı rage. Defo gel. Hızlı rage iste. Beyler dön deyince dön.
Geliyor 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 geliyor, engage geliyor.
Push geliyor dikkat et. İlerle. Bubble, bubble'ı güzel kaldırmaya çalış.
P A'yı aldım.
Tamam. Çok güzel P A.
Ben de kaldırdım bubble.
P A'lisin oyna. P A'lisin oyna. P A'lisin oyna. Çok güzel.
Scepter elimde.
Vurun oraya. Şu tepedeki fight'a katıl hemen. Tepedeki fight'a katıl.
D P'lerini kırdım. D P'lerini kırdım.
Tepedeki fight'a katıl. Tamam. Tepedeki fight'a katıl. Kayıya vurun, eriyor şu an.
Heal döndüm full içeride.
Çok güzel. Tamam. Tepede D P S çıkar tepeye. Şu an tam pik noktasına gel tepenin. Başka bir yere gitme. Haribo'ya vur. Haribo'ya vur. Haribo'ya vur. Ölsün artık bu.
Raptor da elimde.
Tamam. İlerliyorsun benle. İlerle benle. İlerle benle oynayacağım buraya doğru. Edizgil'e fokus at. Edizgil'e fokus at. Edizgil'e fokus at. Grab'de Edizgil'i kes. Grab'de Edizgil'i kes. Abi şunu K D'lesenize sikeceğim. Vur buna. Arka ilk tepeye doğru döneceğiz. İlk tepeye doğru döneceğiz. Şu Trablası peşle. Gel benimle. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. İn aşağı doğru. İn aşağı doğru. İn. İn hemen. İn aşağı. Yeni kalktılar nottan kes şunları. İn aşağı kes. Tamam tepedesin.
Geller geller geller.
Geliyorlar. İlerle bir tık. İkinci tepeye doğru ilerle. Adamların engeç tepesine doğru ilerliyorsun. İlerle.
Lupis Grab'de bir tık ilerle vur şuraya. Çok güzel. Çok güzel. Siktik. İlerle hemen. İlerle hemen. İlerle hemen. İlerle. Haribo yerde. Vur şuna. Vur şuna peşle. Çok güzel. Hemen ilerliyorsun arkaya sızlar. İlerle arkaya doğru. İlerle. İlerle. Chester'ı yakalayın. Chester'a fokus. Chester'a fokus. Vurmasın. Chester'a fokus at. Çok güzel. Bravo. Veya yok.
Arkada.
Tamam tamam. Vur buraya. İlk tepeye yakın oynayın. Bizi görün beyler. İlk tepeye yakın oynayın. İlk tepeye yapıp yakın oyna. Yakın oyna ilk tepeye. İlk tepeye doğru gel. İlk tepeye doğru gel. Adamlar gelecek. Bak mavi siktik otuz saniye tendonlu puşu güzel atarsak çok feci fark atacağız. E buff'ını çek bir tık ilerle.
Evet buff'ımız döndü. Şu evet buff'ı döndü.
Şu Arrogant'ı kes hemen. Kes Arrogant'ı. Grab'de. Hemen ilerliyorsun benimle. Hemen ilerle. Hemen ilerle.
Geliyor sol, geliyor sol.
Komutçular öyle. Gir şuraya. Gir şuraya. Gir şuraya. Disengeçleri yok adamların. P L'ler dikkat ediyorsun biraz. P L'ler dikkat ediyorsun. Tam deep engage, deep engage atmıyorsun.
Chester arkada yerde yine.
İçini kes. İçini kes sadece. İçini kes sadece. Hiç sıkıntı yok. İlk tepeye doğru dön bir tık. İçindekileri kes. Tamam çok güzel. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön. Trablas Yedizgil burada keseceğiz bunları. Dön ilk tepeye.
Eren seni peşliyorlar.
Tamam. Öldürtme beni. Heal, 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 heal. Tam şu tepeye dön hemen.
Yerdeyim, yerdeyim.
Tepeye dön. Tepeye dön hızlı. Tepede fight'la. Çok güzel siktiniz orayı.
P A'yı aldım.
Bravo beyler.
Aa, alamadım. Öldüm.
Alma alma zaten. Ama oradaki fight kaybetmeyelim orada. Gel sağa doğru. Gel sağa doğru. Gör beni. Gör beni. Gör beni. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle buradaki fight'a katıl. Gel. Dümdüz ilerle. Çok güzeliz burada. Hemen girin. Hemen girin. Gir şuraya makaleliği sal. Tamam uğraş şimdi. Uğraş şimdi. Kes şunu. Bravo. Hemen çık. Hemen çık yukarıya.
Elimde.
Hemen çık yukarıya. Çok güzelsiniz. Sal legenle çipsi. D P'leri mi kırık? D P kırınca söyleyin. Vur buraya.
Benim yok.
Tamam.
Değil, low H P zaten kanka, vursan öldürürsün.
Tamam. Tamam tamam. Çipse vur. Çipse vur.
Şu şey...
Çipse vur. Vur çipse. Vur çipse. Vur. Çok güzel. Şey buff var mı? Hızlı söyle.
Fight'tan ilerideler bu arada.
Evet buff var,
Arka
Leyen yerde.
Hızlı.
tarafta.
Tamam.
beş altı kişilik grup var.
var, evet buff var.
Evek buff'ını ver.
En arkada bir beş altı adam daha.
Evek buff'ını ver. Evek buff'ını ver hemen içinde. Ver. E buff'ını çek.
Toplu.
E buff'ını çek. Hızlı oynatmam lazım. Dön şuraya.
İki saniyesi var.
Verdim, verdim, verdim.
Şu arkaya dön. Arkaya dön.
Verdim.
Trablas sik. Trablas yokken fight atacağım hemen. Şu Edizgil'i peşle. Peşle Edizgil'i. Peşle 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 peşle.
Kaçar ya.
Tamam kaçsın. Osman aramızda bu.
Yakaladım, yakaladım. Kaçamaz, kaçamaz. Düşürdüm.
Öldü öldü.
Hemen gel. Hemen gel. Tamam dön arkaya. Dön arkaya.
Imperius sur.
Dön arkaya. Dön dön dön. Okey okey.
Zaten kanka siz ölünce.
Tamam.
Geldi, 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 geldi.
İlerle bir tık. İlerle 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 adamların içine doğru. Çok güzel. Zintri'ye düştü, kes şunu. Çok güzel. Siktik. Zitli yerde. Zitli yerde. Vur şuna. Vur şuna. Tendonu süpersiniz. Zidane'a gel. Atakırları arkada. Bunları tam fokuslama Zidane'ı. Dön içeriye doğru. Dön içeriye. Dön içeriye. Noda önüne doğru dön. Noda önüne doğru dön. Çok güzel ayakta kestik adamı. Tamam. üçten geriye sayıyorum. İlk tepeye disengage gelecek. üç, iki, bir. Dön, dön ilk tepeye. Dön hemen. Dön hemen. Dön hemen. Dön hemen. Dön hemen. Dön hemen. Mami katıl bize. Eren Mami katılın.
Onlar da oraya disengage atıyor galiba.
Tamam. Nebulax'ı peşle biraz. Nebulax'ı peşle biraz. Bravo. Tamam dön ilk tepeye.
Apple can var mı?
Dön içeriye. Şu Akali'yi kes.
Hayır.
Akali grab.
Kale var içi.
Akali grab. Vur şuna.
Tamam. Bir tık aşağı in. Bir tık aşağı in. Tamam. İnme. Hemen rage. Hemen rage. Node önüne ilerle hemen. Şu an kalanları keseriz. Burada sayımız daha güzel. Sal çipsi mesela. Sal çipsi çok güzel. İçindekileri kesiyorsun. Beyler bravo. Süper. İlerliyorsun arkaya doğru. Chester'a doğru ilerle. Chester'a doğru ilerle.
Nottan ka- ölenler geliyor. Nottan ölenler geliyor.
Tamam. Chester'a doğru ilerle. Uzaklaş buradan. Uzaklaş buradan. Chester'a doğru ilerle. İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Vur Chester'a. İlk tepedesin. Tamam. Birlikte bir tık ineceğiz. Beni takip et şimdi. Bak Lupis arkanda. Şu Lupis'e bir grab istiyorum.
Tester yerde bak.
Tamam gel Baby Pluton'un oraya gel. Baby Pluton'un oraya gel hemen.
A D'li öldü.
Engage atacaklar buraya. Uzaktan vurun. Çok güzel. Çık şimdi tepeye. Çık şimdi tepeye. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık. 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 Çık yukarı. Çık yukarı. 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 Dön. Shy Off var mı? Hızlı söyle.
Var.
Benim yok.
Ver hemen. Ver hemen. Ver hemen içinde. Ver hemen içinde. Ver. E buff'ını çektin. E buff'ını çektin.
Verdim.
Taybey'i verdim. Dümdüz ilerliyorsun. Dümdüz ilerle. İçeride P'ye gelecek. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle. Dümdüz ilerle. Dümdüz. Gir arkaya sız. Gir arkaya sız ya. İç içe adamlar amına koyayım. Gir. Drakanyalar ölmesin. Arkayı hedefleyeceksiniz size. Çok güzel. Çok güzel beyler. Bravo. Bravo. Bir tık arkaya gel. Bir tık arkaya gel. Tamam. İlk tepeye doğru geliyorsun. Üçten geriye sayıyorum. İlk tepeye doğru ilerleyeceksin. üç, iki, bir. Dön ilk tepeye. Dön ilk tepeye hızlı. Dön. Hızlı dön. Hızlı dön. Hızlı dön. Hızlı dön. Hızlı dön. Oyna buraya hemen. Süper. Sal şeyleri. Sal şeyleri. Drakanyalara grab deneyin. Tamam güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Çok güzel. Ezizgili kes. Ezizgili kes içinde. K D'ye atın.
Kalk ya.
Tamam. Şayı siktir et. Okey. Şayı siktir et. Beyler üçten geriye sayacağım. Node önüne doğru toplanacağız, tamam mı? Şu Trablus'ı kes. Çok güzel. Bravo. Güzel yakaladın. Süper. Arrogant'a vur. Arrogant'a vur. Arrogant'a vur. Solda kaldı salak. Vur Arrogant'ı. Tamam. üçten geriye sayıyorum node önü için. üç, iki, bir. Dön not önüne. Dön not önüne. Dön. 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 Dön hızlı. Dön hızlı. Dön hızlı. Dön hızlı. Dön. Dön. Dön node önüne. Dön node önüne. Dön. Dön. Çık arkaya benimle. Gel beni takip et. Gel benimle. Rage ver. Hızlı. Bak. Full beni takip edeceksin. Bir dur, bir dur, bir dur, rage ver, bir dur, rage ver, bir dur, rage ver, dur, rage ver. E buff'ını çek, E buff'ını çek.
Geliyorlar.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, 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 önü geliyor.
İlerle, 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 ilerle. İçe kalma, ilerle, adamların içine ilerle. Onlar da ayrı kaldı. Gel, böldük. Çok güzel be, bravo. Süperiz, amına koyduk. Gel. Sağdaki tepeye doğru gel. Adamların engage tepesi çok güzel. Tam ilk tepeye doğru toplanmak için üçten geriye sayıyorum beyler.
Evet, Zentr'ı.
İlk tepeye doğru geleceksiniz. üç.
Ditli elimde.
Tam vur ona. Vur ona. Bak üçten geriye sayıyorum.
Akali de yerde. Yan yanalar.
Yukarı çık, yukarı çık hemen.
İkisi öldü.
Yukarı çık, yukarı çık. Yukarıdaki fight'a katıl. Çık yukarıya. Çık yukarıya. Peşleme. Diğer tendon için üçten geriye sayıyorum. Buff'ları ver hemen. Şey buff'ı. üç, iki, bir bas diğer tendonunu. Aş, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı tendonlusun.
Bunlar da pusuyor.
İn aşağı tendonlusun. Çok güzel beyler, bravo. Siktik.
Trabzon'a bir grab. Ayakta kestiniz. Tamam güzel. Peşle onu. İlk tepeye dön. Masma bir siktik. Dön ilk tepeye. Tendonun süresi bitmedi hala. Oyna ilk tepeye. on saniyen daha var. Oyna. Heal gelsin içeride bir. Çık hemen. Nod önüne. Nod önüne. Hızlı. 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 Şavek buff'ı var mı? Şavek buff. Hızlı.
otuz beş.
Benim var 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 var.
Tamam.
Benim var.
Hemen kaldır. Hemen kaldır. Hemen kaldır. Benle geliyorsun. E buff'ını çek. Dönenler E buff'ını çekti.
Aldırdım.
Dönenler E buff'ını çekti. İksirleri dön. Gir. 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 Gir.
Gelenlerin D P'si kırık.
Tamam. Çok güzelsin. Çok güzel.
Şey, cipsi mipsi kırık.
Haribo'ya vur. Haribo'ya vur. Grab'de tendonlu adamlar. Tendonlu adamlar. Tendonlu adamlar. Haribo tendonlu.
Kilitli elimde ilk tepeye doğru.
Çok tepeye doğru görün. Ciddi görün. Göremiyorum şu an seni. Öldü mü?
Hayır.
Harika yok.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Legen'den uzaklaş biraz. İn. Tepeye doğru gel şimdi. Herkes tepeye. Herkes tepeye. Bak bizim etrafımızda oynayın. Şöyle tek tek yakalanmayın gözümün önünde.
Akali de yerde.
Çık tepeye. Tepeye dön. Tepeye dön. Tepeye dön. Metin dön tepeye. Çıkın yukarıya. Çık yukarı. Çık yukarı.
Yok.
İçine gelenleri keseceksin. Dön tepeye. Dön tepeye, adam ayakta ölecek. Şu Aragant'a fokus. Aragant'a fokus. Aragant'a fokus. Tam dön tepeye. Dön tepeye. Tam tepedesin.
Eşsiz rage verdim sana.
Tepedesin. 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 Akali'ye vur. En tepedesin, Akali'ye vur. Vur Akali'ye haydi. Öl. Çık arkaya. Çık arkaya.
B mi bastı ayakta?
Çık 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 arkaya çık.
Aşağıdan adam, aşağıdan bir grup daha geliyor küçük.
Çık. Çık arkaya biraz. Çık arkaya biraz. Lisandros'un yanına gel. Bak zıplıyorum, gel buraya. Çık arkaya. Gel şuraya. E-buff'u dönenler çekiyor. Engage atacağız. üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Gir hemen. Gir hemen arkaya. Gir hemen arkaya doğru.
D P'lerini kırdım arka tarafın.
Süpersin. Süpersin. Sikiyoruz burayı beyler. Heal gelsin içeride. Heal gelsin içeride. Grab'deyim, bir şey olmaz. Heal gelsin içeride. Anasını siktik helal. Fight'la burada. Birazdan üçten geriye sayacağım.
Kırdım.
Disengage için takip edin onu, tamam mı? Saymaya başladığımda hareket edin. üç, iki, bir.
P A'lı adamlar.
Dön arkaya. Dön arkaya. Dön arkaya. Tepenin de tepesine. Tepenin de tepesine. Tepenin de tepesine. Dön. Dön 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 dön. Beni gör. Bak gerekirse M'ye bas, gör bizi bayağı uzaklaştıracak. Dön güzel. Zintra'yı peşle. İçindekileri ka- kaçır. Tam kaçsın. Kaçsın, Zintra'ya gir. Zintra'ya gir. Gir Zintra'ya. Bu adam kalkmasın buradan. Vurun. Vur. Çok güzel.
Heal atıyorum içinizde.
De yerde.
Uli'ye vur. Arkaya dön katil Bora. Arka. Engage geliyor, dikkat et arkana. Engage geliyor, dikkat et arkana.
Daha geç.
Çok güzel. Tamam. Hiçbir şey yapamadılar. Fight'tayım burada şu an. Arkaya doğru sızın beyler. Vuran adamları biliyorsunuz. Zidane'ı oynatmamanız lazım.
D P, D P kırdım şeyleri.
Sal çatları. Sal. Çok güzel. Süpersin. Grab'te Trablas vur şuna. Vur şuna. Ortada grab'te. K D'li vur vur vur. Tendon attı.
Çevir.
Çeviriyorum çeviriyorum.
Tamam. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön. İlk tepeye dön.
Öldü.
İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe. İlk tepe gel. Gel ilk tepeye doğru. Gel ilk tepeye doğru.
Donakken sabit dur.
Dönün oğlum ilk tepeye. Dönün. Hızlı. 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 Kafanı ver.
Yüzünden.
Ver. Verdin mi? Verdin mi?
Verdim.
Verdim.
Tamam. İlerleyin dümdüz. İlerle benle. İlerle benle. İlerle. Çok güzel girdik buraya. Çok güzel. Gir gir gir. Oyna buraya.
İçeride heal gelsin. İçeride heal gelsin. Haribo'yu kesiyorsun ayakta. Rage atıyor. S A'yı çevir, kes şunu. Çok güzel, bravo. Vave'ye doğru ilerle. Vave'ye doğru ilerle. Vave aşağı doğru. Bir tık aşağı. Bir tık aşağı. Bir tık aşağı. Bully grab, bully grab, vur bully'e. Vur bully'e, vur bully'e, vur. Vur. Süper, bravo. Hemen dön arkaya. Dön içine dön. İçine dön. İçine dön. İçine dön. İçine dön. İçine dön. Aynı yere disengage atacağız.
Tepe tırmanıyor yine.
Tepenin de tepesi.
Doğanların hepsi tepeye gidiyor.
Tamam. Üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir, dön. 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 Engage attığımız yerdeyiz. Dön. Dön arkaya. Tepenin de tepesine dön. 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 Rage doldurduğun yere gel. İn aşağı. İn aşağı. İn. İn. Engage atacağız. İn. E buff'ını çek. Dümdüz giriyorsun. Dümdüz gir. Dümdüz gir. Dümdüz gir. Toplu değiller. Dümdüz gir. Adamların içine gir. Adamların içine gir. Gir adamların içine. Gir. Süper yüzde yüz.
Tepeleri kırık.
Bravo. Bravo. Süper yüzde yüz. Oyna içeride. Tamam. D P'leri kırıkmış, oyna. Heal kaldıracaksınız içeride, hazır olun.
Legen tarafı full kırık.
Chips'e doğru oyna. Chips'e doğru oyna. Onlar da kırık D P.
Not tarafı çok kalabalık adamlarda.
Tamam. Tamam. Kesiyoruz orayı şu an. Şu an orayı kesiyoruz. Arrogant Grab vur. Arrogant Grab vur. Çok güzel. Bravo. İlk tepe için üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. Dön ilk tepeye. Dön ilk tepeye. Fight salman lazım. Dön ilk tepeye. Dön ilk tepeye. Fight salman lazım. Dön. Dön. Avantajı orada onlarda olacak birazdan.
Aynı şekil.
Geliyor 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 geliyor
Pushluyorlar bu arada.
Son push atıyorlar.
geliyor geliyor geliyor.
E buff'ını çek. P A kaldır. P A kaldır. P A kaldır.
Kaldırdım.
P A kaldır. İn bir tık aşağı. Son push bu.
Heal atıyorum buraya.
Son push bu. Ölmüyorsunuz. Sikiyorsunuz burayı. Son push.
Nasıl bir heal anasını satayım lan.
Her bokunuzu kullanın. Her bokunuzu kullanın. Çık bir tık. Bir tık çık. Bir tık çık. Bir tık çık. Bir tık çık. Çok güzel. Çizikliği gör bak. Yine main'in uzağında fight atıyor. Gel. Süpersin Onici. Bravo. Dön şimdi içlerine. Dön şimdi içlerine. Dön içlerine. Dön içlerine. Zintra'yı oynatma. Zintra'yı oynatma. Oynatma. Stifli. Kes şunu. Kes şunu.
D P'leri kırık bu arada.
Kes kes kes.
D P'leri kırık.
Çok güzel amına koyduk, helal. Bravo. Bravo. Birazdan salacağız. Son pushlar atıyoruz. Ölmemeniz çok kritik şu anda. Ölme. Ölme.
Şeylerin D P'si kırık. Şeyleri burstlesene.
Tamam.
Çok tek kaldılar.
Vur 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 vur. Şayları vur. Şayları vur. Şayı ayakta ölüyor. Vur şayı. Vur şayı, ayakta ölüyor. Çok güzel. Beyler.
Ölü
Ölü taklidi, ölü taklidi.
Arkaya doğru.
Ölü taklidi, ölü taklidi, ölü taklidi.
taklidi, ölü taklidi yaptı.
Tamam.
Ee, geliyorlar base nottan.
Vuracağız buraya.
Öldü şey öldü.
Çık arkaya. Çık arkaya. Arkaya çık. Arkaya çıkman lazım. Çık arkaya. Çık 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 çık. Çık çık. Tamam, G G V P yaz. G G V P yaz. G G V P yaz.